Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda söylediğim maskeyi yapamamıştık, üşenmiştik. Bugün beş dakikada hemen harika bir saç maskesi yapacağız. Daha doğrusu saç botoksu yapacağız. Yıpranan saçlar için e, onarıcı maske harika olacak. Ondan önce bir beş dakika makyaj yapayım dedim. Efe yanımda, yeğenim. Onunla birlikte beş dakika bir makyaj yapacağız. Bana makyaj yapacak değil mi teyzeciğim? Ondan sonra saç maskesine geçeceğiz. Şimdi hızlıca bir makyaj yapıyorum. Normal bir makyaj yapacağız. Evet. Evet. Şimdi pudra süreceğiz değil mi Efe? Alacağız. Pıt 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 yapacağız. Pıt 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 pıt. Harika. Siyah mı sürdün? Güzel mi o? Evet, dudağına siyah sürdü. Ona batırma. Ona batırmayalım. Başka batıralım, buna batıralım. Sen benim dudağıma sürmek ister misin? Bay bay. Bay bay kontür paleti. Bay bay. Ne oldu? Ne oldu şimdi bu? Ne yaptın buna? Ne? Ne yaptın? Bravo. Dudağa süreceğiz onu. Dudağa. Buraya süreceğiz. Şu an e, kamera açık diye bir şey söylemiyorum Efe. Bravo. Annen de o yüzden söylemiyor. Evet. Hayır, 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 hayır. Onu sürmeyeceğiz. Oh. İşi bittiyse yemeyelim. <laughs> Bırak şunu. Bırak şunu. Bırak. Efe ya. <laughs> At vereceğim şu çocuğu. Yeter artık. Hepsini kırdın mı? Oh oh maşallah. Maşallah maşallah. Anasını ağlattık. Hepsinin gitti. Son makyajımız oldu. Çünkü artık malzememiz kalmadı. Artık makyaj malzememiz kalmadı. Efe hepsini kırdı. Evet, artık işim bitti, gidebilirsin. <laughs> Artık işim bitti. İşim bitti artık, gidebilirsin. Tamam mı? Göndereyim mi seni? Tamam. Ah bacak. Bacaklarını göstereceğim size.
Hadi ye bakalım, hepsini ye. Sürüyor bir de. Şimdi bir tane dudak kalemi sağlam bulursak işimiz bitecek inşallah. Bak ben ne yiyorum. Bak ben ne yiyorum. Bu videoya geçmeden önce video için bir makyaj yapacaktım zaten. Hazır Efe de buradayken size göstereyim istedim hızlı bir şekilde. Ee, asıl videomuz bu değil. Saç bakımı yapacağız. Birazdan maskesi hazırlayacağız. Makyajımız bitti. Bu kadar yani. Efe'nin yaptıkları. Efe kalan malzemeleri yediği için makyajımız bitti yani. Şimdi e, saç bakım videosuna geçiyoruz. Herkese tekrar merhaba. Makyajımızı yaptık Efişko'yla birlikte. Sonra videoya baktım, aşırı karanlık çıkmış. Dedim balkona geçeyim. Saç botoksumuzu burada yapalım. İnşallah burada da çok ses çıkmaz. Ne yapacağımı şaşırdım artık zaten. Geçen günkü videoyu e, izledim. İzlemez olaydım. Zorla tutuluyormuşum gibi konuşuyorum falan böyle. Sesim çıkmamış. Daha önemli bir sorun. Böyle sürekli masa kırıldı bilmem ne oldu falan diye söylenip duruyorum videoda. Ama ben videoyu dik çekmişim. Yani telefonu dik bir şekilde çekmişim. Ee, bunlardan habersiz bir şekilde ben de diyorum ki masamın ayağı kırıldı bilmem ne oldu falan. Bütün <laughs> videoda böyleyim, dövecek gibi falan. Olsun, tecrübe. Ee, arkadaşım editlemesini rica ettim. Bilmiyorum çünkü editlemeyi. Dedi bunu atmayalım, etmeyelim. Yalvarırım Buse, böyle olmaz. Ama çok uğraştım, ettim, heveslendim, atalım onu dedim. Sağ olsun, o da çok uğraştı yani. Hani olmayan bir şeyi olmuş gibi <laughs> gösterdi. Ellerine sağlık. Arkadaşımın <laughs> linkini aşağı bırakamıyorum. Benden sonra video yapmayı bıraktı. Çocuk bıraktı video yapmayı. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle öğreneceğiz. Neyse ben yine çok konuşmayayım. Şeye geçeyim. Saç botoksuna. Şimdi öyle bir şimdi öyle bir maske yapacağız ki, daha doğrusu saç botoksu yapacağız. Bu kuaförlerde yaptıkları yok keratin bakım bilmem ne bakım falan var ya böyle milyar dolarlık. Onları kaç paradır bu? Bilmiyorum parasını. Kaç para tutar bilmiyorum. Siz kendiniz hesaplarsınız. Çok ucuz şeyler kullanacağız. Şimdi bu e, saç botoksu neler yapıyor? Bir yandan yaparken bir yandan anlatayım size. Bir tane muz. <laughs> Normalde yarım muz. Benim saçım şey uzun sayılır yani ve ince ama gür. O yüzden bir tane muz yapıyorum. Bir tane muzu şöyle atıyoruz. Bunu blenderdan önce çekelim ki şey olsun. Böyle pütür pütür çok kalmasın. Yine kalıyor ama böyle daha iyi oluyor. Bir tane muzu bir rondodan geçireceğim.
Şöyle olmamışlar üste çıkıyor ya. Onları parmağınızla aşağı doğru kaktırın. Çünkü saçta pütür pütür kalıyor. Muzumuzu rondodan geçirdik. Şimdi ne ekleyeceğiz? Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz içine. Hah, bu maske ne işe yarıyor onu anlatacaktım. Size anlatayım onu da. Bu saç botoksu maskesi saçı sürekli boyayanlar, fön, maşa bilmem ne vesaire yapıp yıpratan kızlarımız için baştan uca onarım. Efsane bir parlaklık, yumuşaklık, yani ne ararsan var. Hepsini yapıyor. Bütün maskelerin karışımı gibi bir şey. Şimdi zeytinyağını ekledim. Bir daha geçirmeyeyim artık. Hepsini ekleyeyim ondan sonra. Ee, maya kullanacağım. Normalde yaş maya, bu da olur, aynı şey yani. Siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanacaksanız yarısını, yani benim saçım için bu maske, boyu için, ona göre kendinize göre azaltıp arttırabilirsiniz birazcık da. Fazla yapın, göz çıkarmaz yani, bir zararı olmaz. Ee, ben kuru maya kullanacağım. Instant maya. Bunun e, yarısını kullanacağım ama açılacak yeri yok. Açılmıyor. Açtım. Ne kadar olacak size söyleyeyim de. Şöyle bir yemek kaşığı gözüküyor mu bilmiyorum, inşallah gözüküyordur. Çok dolmayacak şekilde döküyorum içine. Daha sonrasında bir tatlı kaşığı elma sirkesi kullanacağız. Bu e, şey için saça hem parlaklık veriyor hem de yumurta kokusunu alıyor. Elma sirkesi kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi koydum. Bir tane yumurta. Saçınız benden çok çok daha uzun ve gürse iki yumurta kullanabilirsiniz. Yumurtamızı içine kırdım. Sirke koyduğumuz için buradan pasta böreğe çeviremeyiz artık. Şimdi bir de bal koyacağız. Bir tatlı kaşığı da bal.
Balımızı da ekledik. Kalanı yiyoruz. Şimdi ne ekliyoruz? Hindistan cevizi yağı. Zaten sıcakta eriyor ya, böyle şu an erimiş yine. Katı olursa da birazcık avucuma alıp hemen şöyle yapıyorum. Hemen eriyor ama bu zaten erimişi var. Şöyle bir yemek kaşığı da zeytinyağı. Aman zeytinyağı değil, şey Hindistan cevizi yağı. Koyuyorum. Atom oldu, atom. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Şimdi maskeyi artık sürelim kafamıza. Yarım saat bekleyecek. Sürerken tekrar konuşuruz. Ben bir havlu alıp geleyim. Havlumu aldım, geldim. Şimdi maskemizi artık saçımıza sürebiliriz. Şimdi önce şöyle elimizle kıvamı çok anlatmak istemiyorum işte. Şöyle bir kıvam. Bunu şöyle aldım. Pehlivan gibi yağlanıyorum. Sıçratmayın çok. Ya bu banyoda yapılacak iş, burada yapılacak iş değil yani. Ne yapayım? Maskemiz bitti. <laughs> Bunu böyle diplerden başlayarak söyleyeyim de orasını sonra şey yapalım. Hızlandıralım. Bunu izlemeyin yani şu an. Saçları onarırken hayatı sorgulatan maske. Neyse böyle yaptık ya işte. Şöyle diplerden başlayalım. Diplere aşırı yüklenmeyin çünkü zaten asıl yıpranan yerler uçlar, uçlara çok bırakın.
Şöyle iyicene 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 yediriyoruz. Bu arada bunu keller de <laughs> keller de yapabilir. Çünkü saç çıkarıyormuş. Saç çıkarıyor. İnce olan saçı şey yapıyor. Genişletiyor. Genişlet, genişletmiyor. Kalınlaştırıyor. Saçı parlatıyor. Kırıklarını gideriyor. Tam bir botoks işte.
İğrenç olacak.
Teşekkür ederim. Ablam bana moral veriyor şu an. İğrenç olacağını söylüyor. Komik oldu. Bunu aslında şey yapmam lazımdı. Sürüp gelip
Hiç sürmemen.
<laughs> sürmemem daha iyi olmazdı. Sonucunu göreceksiniz. Sürüp gelip yapılmış diye havluyla kapatmam lazımdı ama tüm gerçekliğiyle göstereyim istedim size. Şöyle ellerimi buradan kuruluyorum. Alıyor çünkü pisliğini. Şey pislik değil, <laughs> maskeyi. Sen de biliyorsun. Maskeyi alıyor. Şimdi şöyle geleceğim. Masaya dökülsün. Şey yapayım ya. Hepsini bandıracağım ben buna. Şöyle giriyorum içine. Elimle karıştırıyorum. Bu maske video için çok uygun bir maske değilmiş galiba. Arkalarına da yapmam lazım. Ben biraz daha bandıracağım saçımı. Şimdi arkasını tam yapamadım ya. Bu batırdığım yeri şöyle alıyorum. Şöyle ovcalıyorum.
Komşulara rezil olma keyfi. Balkondan birileri bakıyordu zaten daha demin bağırdığım için. Benim evim değil sonuçta. Onun evi. Hiç umurumda değil. Şöyle. Kalanı da şöyle döküyorum. Şu an ne yapıyorum ben ya? <laughs> Bilmiyorum. Tamam, yaptım. Maskemizi sürdük. Çok kolay olmadı.
İğrenç oldu.
<laughs> Kafasına vurdukça çıkan şeyler var ya, ablam şu an öyle iki dakika bir iğrenç olduğunu iddia ediyor. Ama saçımın yumuşaklığını görünce bana da yap diyeceksin. Zaten bu kadar faydalı şey neye sürsen düzelir yani. Hani işe yaramayacağını <laughs> düşünenler. Yumurta, bal, bilmem ne, hepsi faydalı şeyler yani. Bir faydasını görmeyen varsa bana ulaşsın. Bitti maskemiz. Şimdi e, aa şeyi unuttum. Neyse söyleyeyim, siz unutmayın. Maskeyi yapmadan önce saçımızı ıslatmamız lazımdı. <laughs> Saçımızı ıslak bir şekilde yapmamız lazım.
İğrenç oldu.
<laughs> Git artık. Git. İğrenç oldu, iğrenç olacak, iğrenç deyip duruyor. Saçımızı neyse ıslatmamız lazımdı. Ben ıslatmadım, siz ıslatın. Yani harıl harıl ıslatmayın da e, elinize bayağı bir su alıp bayağı nemli olsun yani ki daha iyi şey olsun içine. Emsin. Emsin. Neyse böyle de olur, fark etmez. Olur yani. Şimdi bu benim kafamda otuz dakika bekleyecek. E, dakikaya bakmamız lazım. Neyse bakarım ben, şey yaparım sonra. Hallederim. otuz dakika bekleyecek kafamızda. Ee, daha sonra ha, şu çok önemli. Sakın sıcak suyla yıkamayın. Yumurta kafanızda pişer. Küçükken bir maske yapmıştım ve bunu çok kötü bir şekilde tecrübe ettim. Bu pişme olayını kötü bir şekilde tecrübe ettim ben. Maskemi yaptım. Bu maske değil, başka bir maske. Yumurtalı bir maske yapmıştım. Girdim duşun altına, verdim ayarı. Sıcak suyu açtım ee, ve kafamda yumurta pişti. Hoş olmadı yani, sekiz dokuz kere şampuan yaptım falan. Maskenin fayda edeceği şeyden daha çok saçıma zarar verdim. Ee, siz yapmayın. Ben de yapmayacağım artık, öğrendim. Hatalarımdan ders alan bir insanım.
Hatalarım aklıma <laughs> geldi. Almıyorum genelde, hayır. Ama yumurta konusunda aldım. Ee, ılık suyu açacaksınız. Önce ılık suyla iyice gidecek gidecek. Sonra şampuan yapacaksınız. Direkt löp diye şampuanı da löp diye değil, pat diye şampuanı ne denir ya? Pat diye. Zart diye. Yani şampuanı bolca sıkıp da şey yapmayın. Önce ılık suyla akıtın. Ondan sonra şampuanını yapın. otuz dakika sonra. Şimdi bunu şey yapın. Ee, <laughs> ne yaparsanız yapın. <laughs> Yoruluyorum konuşurken. Ne diyeceğimi de unutuyorum zaten. Ne yapın biliyor musunuz bunu? Streç film var ya, ona sarın. Ee, öyle bekletin. Şu an hava sıcak diye ben başka bir şey yapmayacağım. Ama normalde şey yapılması lazım. Fön makinesi var ya, onu tuttuğun zaman saçına maske varken böyle, bu tür saç maskeleri mesela kırk dakika bekleyeceksen yirmi dakika falan beklesen yetiyor o ısı verdiğin için ona. Ee, bunu bir yerde gördüm mü? Görmedim. Kendim uydurdum bunu. Ama çok işe yarıyor gerçekten. Neyse, ben artık gidiyorum. Bunu yıkayacağım. Size anlattığım şekilde yıkayacağım otuz dakika sonra. Sonrasını göstermeme bile gerek yok. <laughs> Üşendiğim için değil. Öyle bir şey yani. O derece. Ay. Bir de ben şeyi çok seviyorum. Maskeyi yapıyorsun işte düzenli kullanımda bilmem ne. Aa, düzenli falan kullanmıyorum. Mesela bu aşırı işe yarayan bir maske. Övdüğümden çok çok daha iyi bir maske. Ama ne zamandan ne zamana yapıyorum? Ayda bir falan yapıyorum. Üşendiğim için. Ama bu öyle bir maske değil. Düzenli kullanımda falan faydasını görmeyeceksiniz yani. Direkt ilk yaptığınız anda direkt etkisini veriyor. Ben öyle maskeleri seviyorum. Yap, gör yani. Ondan sonra ona göre yapmaya devam edin. Bir maske söylüyorlar. Bir ay yapın sonra sonucu görün. Bir aya kim öyle kim kala yani. Bir ay onu üşenmeden yapacak insan yok burada. Yapın ilk kullanımda tükürdüm. <laughs> Elime tükürdüm. Neyse. Ee, ilk kullanımda etkisini göreceksiniz. Başka da diyecek bir şeyim yok. Yapın görün yani. Yumuşak saçlarınız olsun sizin de. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Neden böyle? Seviyorum, öpüyorum.